Bakalım Gül Beyazcık bu klibi ekranda görünce ne düşünecek?
Bu yaptığımız bir duyulursa.
Nasıl olacakmış o? Sinan, bak gözümün içine. Nasıl olacakmış diyorum o. Bu meseleyi bir sen, bir de ben biliyoruz. Sen o çeneni kapalı tuttuğun sürece kimse öğrenmeyecek, kimse duymayacak. Yaz'ın tek düşüneceği şey o çok hayran olduğu Kemal Bey'in yaptığı olacak.
Doğru.
Gerisi teferruat. Yayın kopyasını bas, bilgisayarı temizle, kaybol.
Okey, hemen.
Okey, hemen. Sonra bu kız niye şişiyor, niye ödem oluyor? Olur. Meypuş Murat nerede?
Daha gelmedi.
Murat bu saate kalmaz ki. Defne? Defne neden yok?
O herkesten nefret ediyorum kabininde. Giriş koridorundaki canım.
Okey. Günaydın.
Ay anneni. Ay, ay.
Günaydın.
Oh, günaydın. Ay.
Ay ne bu haliniz? Zombiye dönmüşsünüz. Ne yapıyorsunuz burada?
Hiç sorma. Of, rakam görmek istemiyorum. Yemin ederim midem bulanıyor.
Faturalar, prodüksiyon listeleri. Defne sağ olsun dün üstüne çay döktü. Biz de bütün gece tek tek bunların hepsini ayıklamakla uğraştık.
Bütün gece.
Hani öyle bir şey oldu ama şey... Ya artık yüzüme vurup durmasan mı? Hem bak sabaha kadar sana yardım ettim burada. Bence cezamı çektim.
Defneciğim sen mümkünse bundan sonra masamın sınırlarına dahi yaklaşma, olur mu?
Yaranamazsın. Yaranamazsın ya. Sen ne yapsan yaranamazsın bu erkek milletine. Ben bırakacaksın kendi haline. Uğraşsın dursun.
Tabii.
O kadar haklı ki. Düzü ayrı, köşelisi ayrı derdi.
Aşkım. Ay bu fotoğrafçı niye çekimin gününü değiştirdi? Ne güzel hafta sonu rahat rahat çekecektik.
Defneciğim Smile Müzik öyle istedi. Kusura bakma seni de biraz yoracağız artık.
O anlamda <laughs> şey ya. Hani ben hep onlara önceden haber verin diyorum ya. O yüzden dedim.
Ne yapayım, beni de sabahın köründe aradılar. Ne deseydim? Bizim art direktörümüz bugün müsait değil mi deseydim? Hı?
<laughs> Vallahi deseydin. Hem yani onlar Smile müzikse biz de KM müziğiz. Değil mi? Neyse bir baksana şu ikisi arasında kaldım. Hangisini giydireyim yaza?
Murat gelmedi değil mi hala?
Bilmiyorum vallahi telaştan görmedim. Neyse ben gideyim işleri halledeyim. Yani ışıkta zaten burada okeyiz. Butonlar çok iyi ama ben bu renk skalasında çok şey yapamadım.
Herkese günaydın arkadaşlar.
Günaydın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Defne. Nedir program?
Stüdyo hazırlanıyor, her şey yolunda.
Süper.
Hoş geldiniz. Ay, kusura bakmayın kahvaltınızı böldüm. Kemal'cim bir konuşabilir miyiz?
Önemli değilse sonra konuşalım mı?
Ya ben bir kostümlerinize bakın istiyorum ama.
Ya sen tamam dersin de tamam olmaz mı ya? Hı? Gel stüdyo hazırlanana kadar sana kulübe geçeceğim.
Şimdi durun. Bu zaten bizim Kemal'e seçtiğimiz şeydi, okey. Ama Yaz'la onları yan yana hiç biz görmedik.
Tatlım haberi patlat hemen.
Bir onun görselini bana verin bakayım.
Nasıl bak gördün mü?
Gördüm. Ay gördüm. Ah, ay resmen kendimi gördüm Kemal Bey. Suratım, çenem falan hep gözükmüş ya.
Yaz. Gerçekten boşuna stres yapıyorsun. Hiç korktuğun gibi bir şey olmayacak. Güven bana. Hatta bak klibin montajı biter bitmez ilk sana izleteceğim. Tamam mı? Senin istemediğin bir şeyin olmasına asla izin vermem. Söz verdim sana.
Söz mü?
Söz. Afiş çekimini de ona göre ayarladım. Hatta yarın bir gün konsere çıkarsak ne yapacağımızı bile düşündüm. Bak anlatıyorum.
Konser mi?
Evet bak böyle perdeye yansıtacağız öyle.
Perde. Kemal Bey perde falan abartmayalım.
Evet haklısın, abartı oldu biraz şey. Böyle bir Venedik maskesi yaparız, yüzlerini göstermezler diye.
Tabii tabii tabii. Şey yaparız. Bana direkt kese kağıdı geçiririz. Böyle gözlerimi deleriz, ağız çizeriz bana gülen surat.
Tamam haklısın.
Ya ama tek seferlik bir şey demiştiniz. Bak vallahi abartıyorsunuz. Burada da yüzüm gözükmüş zaten.
Yaz, yaz, yaz.
Konser falan çok...
Hayal kurdum ben öylesine, tamam mı? Boş ver.
Allah'ım. Adamla bir anda hayalimdeki hayatı yaşıyoruz ama annem diye de bir gerçek var.
Gel.
Kemal, Yaz, haberleri gördünüz mü?
Ne haberi?
Ne haberi?
Sosyal medya çalkalanıyor. İkinizle ilgili haberler.
Ne kim?
Gizemli kızın şirkette çalıştığı ortaya çıktı.
Kim? Kim bu ya şirketten işte laf taşıyan?
Bilmiyorum. İptal. İptal. Düet falan iptal olmaz.
Yaz hayır olamaz, iptal
Kemal Bey hayır. Söz vermiştiniz. Siz böyle mi tutuyorsunuz sözlerinizi? Neden engel olmadınız? Beni zor durumda bırakıyorsunuz Kemal Bey.
Yaz bir konuşalım 2 saniye lütfen bak.
Hayır. En iyisi yol yakınken vazgeçmek.
Yaz iptal edemeyiz. Şu an bir konuşabilir miyiz? Kim bu ya? Kim bu?
Tamam, sakin ol. Ben ilgileneceğim. Önce bir Yaz'la ilgileneyim, sen de bu arada sakinleş, tamam?
Sedat hemen buraya gel. İşi gücü bırak hemen buraya gel.
Yaz. Yaz tatlım ne yapıyorsun? Bir sakin ol. Gel otur şöyle. Ay kendine yazık günah.
Aslı benim annem bunları görürse bana ne yapar biliyor musun sen?
Biliyorum tatlım, bilmez miyim? Anlattın annenin deliliklerini o kadar.
Kim yaptı ya? Bu kötülüğü kim yaptı? Benim aklıma hiç kimse gelmiyor.
Aslında benim aklıma biri geliyor. Ama söylemeye çekiniyorum.
Söyle. Aslı kim? Söyle, niye çekiniyorsun ki?
Ay bu söyleyeceğimi sakın yanlış anlama. Hatta nasıl söyleyeceğimi de bilemiyorum ama... Bu işin altından Kemal çıkmasın.
Yok. Yapmaz o. Saçmalama ya.
Bence de evet ya saçmaladım yani. Ama aklıma başka kimse gelmiyor. <clears throat> Yani şirketin durumu malum. Bu olaylar sayesinde medyanın ilgisi tekrar şirkete döndü. Yani Kemal'in de durumu malum. Yani yeniden parlaması için bu son şansı. Ya Derya yaptıklarından sonra gördün işte kapısına kadar gitti, neler yaptı. Hani sen de oradaydın.
Doğru. Ben de oradaydım. Aslı bana söz verdi. Yapmaz ki. Yani o kadar ileri gitmez değil mi?
Ya umarım yapmamıştır. Yaz, sen benim arkadaşımsın. Ben senin gözünün yaşına kıyamıyorum. Ama her şeye geçtim. Bu bir kadın dayanışması arkadaşım.
Sağ ol Aslı. Gerçekten senin gibi bir arkadaşım olduğu için çok şanslıyım. Ben şu haberin detayını öğreneceğim.
Hayır. Onunla ben ilgileneceğim. Sen merak etme, bu işin peşini asla bırakmayacağım. Şimdi sen git, çekimi hazırla.
Yok Aslı, istemiyorum.
Şşt. Yok öyle istemiyorum falan. Ne diyoruz biz?
Enerji.
Enerji. Hadi güzelim, hadi.
Herkes amfiye. Hemen arkadaşlar.
Ama ben stüdyoyu hazırlıyorum.
Sonra Defne. Sedat hazır mı Emre gene?
Evet, hazır.
Ne oldu biliyor musun?
Senin niye yüzün asık?
Niye mi? Murat çünkü senin yüzünden hem annemle uğraşıyorum hem Kemal'le hem magazincilerle.
Benim yüzümden mi? Yaz yeter ama artık haksızlık ediyorsun. Ben dün kaçırıldım, senin haberin var mı? Ha? Elimi ayağımı bağladılar, kafama silah dayadılar. Bir düşün bakalım bu kimin yüzünden?
Kaçırıldın mı?
Evet kaçırıldım.
Aa, kim kaçırdı seni ya?
Sema.
Sema kim be?
Bir etraflıca düşün bakalım kimin köyden Sema diye bir akrabası var.
Sema abla mı kaçırdı seni?
Annen sağ olsun beni herkese ırz düşmanı olarak tanıttığı için sizin köyden silah kapan kim varsa beni vurmaya geliyor. Yaz benim hayatım pamuk ipliğine bağlı, risk altındayım. Sen bir de bana gelmiş hala Murat senin yüzünden, Murat senin yüzünden, şöyle senin yüzünden, böyle senin yüzünden deyip duruyorsun. Ya bir kere de ne olursun iyi misin Murat de, iyi ki varsın Murat de, teşekkür ederim Murat de. Benim bunları senden duymaya ihtiyacım var, anlamıyor musun?
Murat, ben anlamıyorum. Anlamıyorum. Madem bu kadar bunaldın, niye hala bu riski alıyorsun?
Çünkü ben...
Yaz. Kemal Bey herkesi amfiye çağırdı. Sizi de Murat Bey.
Arkadaşlar, hepimiz profesyoneliz değil mi? Hı? Birazcık çalıştığınız yere sahip çıkın. Ha yok, benim umurumda değil. Şirketten bana ne diyorsanız buyurun. Kapı orada, gidin başka yere. Şu anda şirketimizin geleceği tamamen Yaz'ın gizemine bağlı. Ya bir fikir yakaladık, bir şey bulduk. Lütfen bunu ziyan etmeyin, lütfen. Sedat dağıt herkese.
Aa bu ne?
Gizlilik sözleşmesi, herkes imzalayacak.
Aa benim gizli saklı mı var da imzalayacağım?
Mehpuş, bu öyle bir şey değil, tamam mı? Şu saatten itibaren şirketle alakalı yapılacak her haber, her sosyal medya paylaşımı, hatta sizin şirket içinde yapacağınız kişisel paylaşımlarınız dahi benim onayımdan geçecek. İtirazı olan varsa Sedat'la görüşsün, tazminatınızı ödeyin, yollarımızı ayıralım.
Kemal'cim gerek var mıydı böyle bir şeye? Ya sonuçta burası geleni gideni bitmeyen bir müzik şirketi. Hadi biz tamam. Bize bağlı sanatçılar.
Biz ağzımızı sıkı tutar, kimseyle sırrımızı paylaşmazsak kimse de paylaşacak bir şey bulamaz Aslı.
Peki Kemal.
Anlaşıldı mı? İmzalayanlar Sedat'a işlerine geri dönebilir. Kolay gelsin.
Ben sana bir söz verdim. Tutmak için de elimden geleni yapacağım. Ama eğer yok olmaz diyorsan seni zorlayamam çünkü. Durumun ciddiyetinin farkındayım.
Sanırım çekmemiz gereken bir afiş çekimimiz var.
Teşekkür ederim ya Yaz. Gerçekten. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Nedir bu gizlilik sözleşmesi Aslı?
Sen haberleri görmedin herhalde.
Senin bu haberlerle bir ilgin alakan yok yani, öyle mi?
Ne münasebet. Tabii ki yok. Ben niye Kemal'e böyle bir şey yapayım? Eğer ona zarar gelmeyeceğini bilsem gözümü kırpmadan yapardım. Ben senin gibi köşeme sinip sıramın gelmesini bekleyemem. O karakter ben değilim. Murat, ikisinin samimiyeti bir tek beni rahatsız ediyor olamaz değil mi? Ben de öyle düşünmüştüm. Eğer öyle desen de inanmazdın. Gözlerin her şeyi anlatıyor. Benimkiler gibi. Gel bana destek ol. İkimiz de mutlu olalım. Hatta dördümüz. Aptal.
Murat, o kız Yaz mıydı?
Tabii ki hayır Mehpuş, saçmalama, ulu orta yerde laf çıkaracaksın.
Herkes kandırabilirsin, beni kandıramazsın. Ha, merak ettiysen söyleyeyim. Ben zaten senin tarafındayım. Ama yani elini birazcık çabuk tutsan. Kuş uçtu uçacak Murat.
Seviyorsan git konuş diyorsun yani. Peki. Konuşalım bakalım ne olacaksa olsun artık.
Esas gidiyoruz.
Kemal Bey nereye gidiyoruz? Vallahi merak ediyorum hani. Nereye gidiyoruz böyle apar topar? Vallahi merak ediyorum ya.
Gidince görürsün.
Heh. Peki. Allah Allah, merak ettim şimdi biraz. Kemal Bey niye geldik buraya?
Hem sabaha telafi etmek için hem de bu haber olaylarının etkisini azaltmak için böyle ufak çaplı bir kaçamak yapalım istedim.
Hoş geldiniz Kemal Bey.
Yaz, partiye gelmedin. Doğru düzgün ne şarkıyı kutlayabildik ne de klibi. Onun için ben de böyle baş başa bir yemek organize ettim. Biraz acele oldu ama kusura bakma, inşallah beğenirsin.
Çok, çok güzel, çok beğendim ama neden yalnızız?
Senin için kapattım. Seni gizli tutuyoruz Yaz. Unuttun mu? Şimdi birinin bizi görüp çekme ihtimalini, çekip annene yetiştirme ihtimalini tamamen ortadan kaldırdım. Onun için rahatsın. Rahat ol. Tamam mı?
Teşekkür ederim.
Hoş geldiniz Kemal Bey. Servise başlayalım mı?
Lütfen. Teşekkür ederim.
Allah'ım tam şu an, bak tam şu an ya beni bu hayattan al ya da bundan sonra yapacaklarımın hesabını bana sorma. Bu Kemal tam bir romantik.
Daha iyi misin? Stresin gitti mi?
Çok iyi. Evet. Daha iyiyim. Ama beni çok şaşırttınız.
Allah Allah, niye?
Ne bileyim. Ben sizin hiç bu yönünüzü görmemiştim. İşte nazik, kibar, romantik.
Yani romantik derken ortamdan dolayı diyorum mumlar falan. <laughs> Hep şirkette görüyorum ya ben sizi.
Orası iş yeri.
Ha. Sen bir de beni doğal ortamımda gör diyorsun yani, anladım.
Aşık olursun.
<laughs> Asla anlamamış. <laughs> Zaten oldum.
Anlamadım.
Hı?
Hı?
Hiç. Doğrudur Kemal Bey, siz neresiniz? Haklısınız.
Asıl sürprize hazır mısın ortak?
Ortak?
Buraya niye geldiğimizi merak etmiyor musun?
Yani ediyorum da. <laughs> Abi gitti. Niye gitti abi? <laughs> Allah'ım. Aa, ne oluyor? Ay, ama ben de çok da hazırlıklı değilim buna. Aa, evet, evet. <laughs> Klip nasıl anladım hemen?
Klip.
Hop. <laughs> Çok...
Fark ettim.
Tansiyonum düştü.
E ben sana ne dedim ha? Beraber izleyeceğiz diye ben sözümü tutarım bilirsin.
Evet, çok güzel. Hadi izleyelim o zaman. Güzel oldu böyle.
Hadi izleyelim bakalım.
<laughs> Hadi hazır değilim derken bundan bahsediyordum. İzlemesek mi acaba?
O ne demek ya? Çok güzel oldu. İzleyeceksin tabii ki.
Ama...
Şişt. Beğendim.
Kemal Bey, Kemal Bey tekrar açar mısınız lütfen? Ben yüzüm gözüküyor mu gözükmüyor mu diye ona odaklandığım için klibi çok anlayamadım. Hani açabilir miyiz?
Sabaha kadar açarım.
Heh.
Beğendim. Korkuttun mu? Gerçekten mi? Mutlu musun? Pişmanlık yok. Mutlusun değil mi?
Murat. Ay Murat'ı unuttum.
Murat derken? Ne Murat derken?
Anlatırım.
Alo Yaz.
Alo, neredesin?
Sizin evin önündeyim. Hani birlikte bize gidecektik ya.
Murat çok özür diliyorum. Nasıl unuttum anlamadım. Bir anda aklımdan çıkıvermiş.
Murat? Kim Murat?
Ben hiç bozmayayım sizi. İyi eğlenceler.
Kemal Bey benim gitmem lazım. Annem malum. İşler karışmış biraz.
Ciddi misin? Şaka yapıyorsun.
Keşke şaka olsaydı. Ama her şey çok güzeldi. Yemek çok güzeldi. Klip çok güzel olmuş. Her şey çok güzeldi. Çok teşekkür ederim. Ben bir şey daha isteyebilir miyim? Taksi çağırabilir misiniz? Acil.
Çağıramam. Esat bırakır seni.
Ha, tamam.
Buradan.
Doğru, buradan geldik.
Esat'cığım sağ olasın. Sen artık gidebilirsin.
Olmaz öyle Yaz Hanım. Yani önce bir içeri girin, ışığınız yansın. Giderim ben sonra.
Işık.
Ha.
Ha sen evi diyorsun. Bizim evin ışığı arkadan yanıyor. Burası kiler. Ama eğer istersen senin için eve girip kilerin ışığını yakarım.
Yok sorun değil. Bekliyorum ben burada.
İyi tamam. Sağ olasın. Al Murat al. Alo teyze, ortalık ne durumda?
Kızım neredesin sen acaba? Ay Esat Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar. Ay zahmet olmuş size de böyle.
Yok ne zahmeti. İşimiz bu bizim.
Yani hazır buraya kadar gelmişsiniz, kapıya kadar. Ben size bir kahve ikram etseydim.
Bu saatte annemle kahve.
Sızar mısın?
Yaz Hanım, <clears throat> ben artık gideyim. İyi akşamlar.
İyi akşamlar Esat'cığım. Çok teşekkürler.
Teyze ne yapıyorsun şu an sen? Çocuğu ürküttün.
Hiç ürker mi o ya? Dalyan gibi çocuk. Sen de hiçbir şeyden anlamıyorsun. Buraya kapıya kadar gelmiş. Şöyle bir hoşluk, bir incelik. Çekil Allah aşkına.
Yorulmuşsun, yormuşlar. Belli ki çok soru sormuşlar. Direnmişsin, kazanmışlar. Ne fark eder, yanılmışlar.
Oy! Gülbeyaz!
Hop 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 hop, ne oluyor, ne bu? Canan gidip kanalları ara çabuk, durdurun, gidin çabuk yayını kesin, her şeyi durdurun. Hemen şu kaydı kesin, hemen.
Anne nefes al. Anne. Annem iyi misin? Anne.
Ablam kalk haydi.
Rabbim, aç kollarını, yanına geliyorum.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.